Şimdi Allah da bizi Mekke'ye çağırıyor. Değil mi? Mekke'ye çağırıyor. Parası olanlar uçağa binip gitsin. Çünkü bazı ibadetler vardır. Bu yeşil kağıt parçalarına bakıyor. Öyle yani, hakikat bu. Ama eğer bu kağıt parçası yoksa biz Mekke'ye gitmeyecek miyiz? Biz hac yapmayacak mıyız? Biz Allah'ı bu dünyadayken sevda vereceğiz de Allah bizi boş mu bırakacak? Allah'ın hangi vaadinden geri döndüğünü gördünüz bugüne kadar? Havanızı mı kıstı? Suyunuzu mu kıstı? Rızkınızı mı kıstı? Hayır. Kısmadı, kısmaz, kısmayacak. Çünkü Allah verdiği vaatten, verdiği sözden asla, kat'a hiçbir şekilde caymaz. Ne zamana kadar? Kul caymadığı müddetçe. Kula bela gelmez. Hak yazmadıkça hak bela yazmaz. Kul azmadıkça azarsan karşılığını görürsün. Ama sen Mekke'yi fethetmek istiyorsan Allah sana o Mekke'yi fethettirir. Uçaksız fethettirir. Gönlünde fethettirir. Şimdi burada program bitecek. Birkaç saat sonra ev